Evet Tonguç'um, sözel mantık ile devam ediyoruz. Herkese merhabalar diyelim. Evet arkadaşların isimlerini okumaya başla Tonguç, hemen yoklamaya alalım, dersimize girelim.
Hocam herkes burada yoklamayı vermiş. Feride Öztürk, Fendi Öztürk, ondan sonra Yasin Beyler, İbrahim Çopuroğlu hocam, Zübeyde Kara.
Evet hadi bakalım. Zübeyde Karagöz, lütfen Zübeydeciğim. Arkaya geçer misin evladım? Niye bak öndeki arkadaşının saçını... Hadi bakalım. Şimdi sözel mantık konusuyla bugün sizlerle beraber canlı yayında esasında 8. sınıfa ait olan bir konu. Normalde LGS'de karşımıza çıkacak olan bir konu. Ama Milli Eğitim Bakanlığı beceri temelli soruları yayınladığında, yeni soruları yayınladığında dedi ki arkadaşlar dedi, sizler şunu çok iyi bilmeniz lazım.
Oh be, son ders bugün hocam. Gerçekten çok iyi. En sonunda eve gideceğim yani. Son dersten sonra eve gidebilir miyiz hocam?
Arkadaşlar eve gidemezsiniz çünkü zaten evdesiniz. Böyle bir durum var. Zaten evdeyiz. Mikroplardan kaçıyoruz. Temizliğimize dikkat ediyoruz ama hafta sonu ailenizle beraber gezi yapabilirsiniz. Mesela nereye gidebilirsiniz? Oturma odasına gidebilirsiniz, salona gidebilirsiniz ya da mutfakta güzel bir gezi yapılabilir.
Biz banyoya gideceğiz hep beraber hocam.
Banyoya gider ama dikkat, orada çok yağışlı oluyor.
Banyoyu temizleyecek. <laughs>
Orası genelde çok ıslak oluyor. Oraya dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Oranın havası biraz yağışlı. Şimdi konuyu hatırlayalım. Kodlama, bloklama, farklılıklar ve sıralama vardı. Uygulama taktiklerimiz ve sıralama soruları ve gruplama sorularını birazdan zaten soru çözümü kısmında yapacağız. Şimdi verileri kodluyorduk. Yani verileri kodlarken mesela size şöyle bir bilgi verdi. Bir okuldaki okçuluk, satranç, robotik, seramik boya. Bütün bunların hepsini tek tek okçuluk, satranç diye yazmanıza gerek yok. Bunlara harf verebiliyorduk. Yani mesela okçuluğun olduğu yere O yazabiliriz. Satrançın olduğu yere ST yazabiliriz. Robotiğin olduğu yere R yazabiliriz. Seramik boyamanın olduğu yere SB yazabiliriz. Niye satrança sadece S yazmadık? Çünkü seramik boyama da var. Niye dramaya sadece D yazdık? Çünkü başka D ile başlayan bir şey yok diyebiliriz. Veyahut da meyveleri yazıyoruz mesela, sebzeleri yazıyoruz. Pırasa, havuç, kereviz, brokoli, kabak ve enginar diyoruz. Bu durumda da P, H, K, R, B, K, E. Burada yapacağımız şey de çok basit. Kerevizin KR yazdık, kabağa K, A yazdık. Neden? Çünkü belli yani. Kerevizden ve kabaktan ikisi aynı harfle başlıyor. Bunları bu şekilde kodladıktan sonra veyahut da insanlar Akif, Burak, Cengiz, Doğukan, Enes. Bunları bu şekilde kodladıktan sonra bir nebze zaman kazanmış oluyoruz. Ardından da blokları belirliyoruz. Mesela Merve, Nihat aynı filme gitmiştir. M, N'yi yan yana yazıyoruz. Cengiz ile Berat aynı kat tutuma. C, B'yi yan yana yazıyoruz. Zeynep ile Aylin aynı asansörde birlikte inmişlerdir. Z, A'yı birlikte yazıyoruz. Ama hemen peş peşe yan yana bir üst bir alt bir önce bir sonra diyorsa bu sefer yerlerine dikkat ediyoruz. Mesela Burak Ali'nin sağındadır diyor ve hemen sağındadır diyor. O zaman AB yazabiliriz. Dolayısıyla Metin ile Hakan yarışı peş peşe tamamlamıştır diyor. Blok bu sefer ne oluyor? MH diyor oluyor. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Neden? Çünkü peş peşe diyor bak. Yani
Hocam Meltem Yasak diyor. Hocam biz bu konuyu görmedik demiş.
hangi konu?
Bu konuyu görmedik.
Evet, bu konu nasıl bir konu biliyor musun Tonguç'um? Şöyle bir şey. Arkadaşın çok güzel bir soru sormuş. Tebrik ediyorum. Konu şöyle. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir müfredatı var. Diyor ki mesela bu birinci ünite, bu ikinci ünite, bu üçüncü ünite, bu dördüncü ünite diye gidiyor. Fakat bir de bunun haricinde Milli Eğitim Bakanlığı bize örnek sorular yayınlıyor. Örnek sorularda bize bu tarz içerisinde sözel mantık olan soru örnekleri veriyor. Beceri temelli yeni nesil.
Veyahut da Milli Eğitim Bakanlığı kitapları var ya, o kitapların arkasında testler var Tonguç'um. O testlerin içinde böyle sorular görüyoruz. Şimdi konuda yok bu, müfredatta yok ama soru olarak geliyor. Çünkü bu esasında bizim kendi genel yeteneğimizle, soru çözme yeteneğimizle gelişiyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı esasında bize şunu demek istiyor. Arkadaşlar bol bol kitap okuyun. Bol bol kitap okuduğunuzda, bol bol buna benzer sorular çözdüğünüzde bu tarz şeyleri anlayabilirsiniz.
Hocam soru bankalarında böyle sorular var mı hocam?
Evet, soru bankalarımızda, piyasadaki soru bankalarında bunları bulabilirsiniz.
Hocam Gizem demiş ki, hocam bende dinamolar var, dinamolar yok, Zoru Bankası var, konu anlatımlar var, ödevler sadece dinamolarla mı olacak demiş hocam.
Soru bankasına ödev vereceğiz ama bence dinamoları da mutlaka tedarik etmelisin bir şekilde. Neden? Çünkü dinamolardaki ödevler de senin için önemli. Şu an okulda yok, çok fazla zaman olacak. Dolayısıyla senin başarın için diğerlerine mutlaka ulaşmalısın. Ama ulaşamıyorsan sıkıntı yok. Soru bankasından soru çözebilirsin.
Hocam Ecin Karahasan demiş, hocam haftaya MEB'de ders verecek, aynı anda olursa ne yaparız hocam demiş.
Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'nın tekrarları akşam var. Akşamleyin Milli Eğitim Bakanlığı'ndan izleyebilirsiniz. Fakat bizimkiler canlı, etkileşim olduğu için biz sabahleyin bizimkine katılırsın, akşam da Milli Eğitim Bakanlığı'ndan tekrarları izleyebilirsin. Şimdi ne diyorduk? Buradaydı kalmış Tonguç'um. Eray Fatih'in bir üst katında oturmaktadır. Bak. E'yi F'nin üstüne koyduk. Nazlı ile Şule yan yana olan koltuklarda oturmaktadır. N ve Ş yan yana. Ama bak yan yana koltuk dedi ya Tonguç'um. Şöyle araya da bir çizgi çekiyoruz. N, Ş diye. Burada şu çok önemli. Ali yarışı Ömer'den önce bitirmiştir. Ömer yarışı Ali'den sonra bitirmiştir diyor ya. Hemen demediyse A ile Ö'yü yan yana yazamazsın. Buralara birazcık boşluk bırakman gerekir. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi Leyla ile Osman'ın gittiği filmler farklıdır dedi. L ve O'yu ayrı kutuya yazdın. Drama etkinliği binada bir gün arayla yapılmaktadır dedi. D'yi yazdın. Dramayı yani. Boşluk bıraktın, bir daha D'yi yazdın. Sıralamada Akif Enes arasında iki kişi vardır. Akif'i yazdın, Enes'i yazdın, sonra iki tane boşluk bıraktın. Niye? İki kişi vardır diyor. Ve Akif, Burak, Cengiz, Doğukan ve Enes bir koşu yarışması yapmıştır diyor. Bak burada sadece bu kadar yazabilirsin. Başka bir şey bilmiyorsun çünkü. Veyahut da pırasa, havuç, kereviz, brokoli, kabak. Burada hiçbir şey yazamazsın. Sadece sebzelerin sayısı kadar kutu açabilirsin. Çünkü hangisi önce pırasa yedi, hangisi önce havuç oldu bunları bilmiyoruz. Ama dedi ki kabaktan sonra bir sebze daha konmuştur dedi. O zaman kabağı beşinciye koyacaksın. Niye? Kabaktan sonra bir sebze daha konmuş. Yani 6. kutuda boşluk olmuş oluyor. Veyahut da tencere ilk olarak enginar konmuştur dedi. O zaman E'yi en başa koyabilirsin. Bak ilk olarak enginar dediği için bunun yeri belli kesin. Ama diğerleri mesela havucun yeri belli değil. Kerevizin yeri belli değil. Brokolinin yeri belli değil. Ama enginarın yeri belli. Kabağın yeri belli. Niye? Kabaktan sonra bir sebze daha konmuştur diyor. Enginardan sonra enginar ilk sebze diyor. Yine aynı şekilde burada. Sıralamada Akif ve Enes arasında iki kişi vardı diyor. Şimdi A ve E'yi yan yana koydun. Ama böyle de koyabilirdim A, E diye. Böyle de koyabilirdim. Niye böyle koydum? Çünkü Enes yarışmayı 5. sırada tamamlamıştır diyor. Bak 5. sırada. Kaç kişi var Tonguç'um? 5 kişi var. O zaman 5. sıraya E yazdık ve rahatlıkla buradan kurtulmuş olduk.
<coughs> Şuraya bakalım. Su verebilir misin Tonguç'um? Birazcık susadım gerçekten.
Hocam Reyra, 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 ondan sonra Gamze Güler Yüz, ondan sonra Nisanur Ustabaşı hocam siz MEB müfredatına göre mi yapacaksınız haftaya demiş hocam.
Tabii ki bütün yayınlar...
Zübeyde Karagöz, sınavlarda hep 4 şık arasında kalıyorum, ne yapmalıyım <laughs> demiş.
Evet, sınavlarda 4 şık arasında kalıyorsak biraz daha fazla soru çözerekten Tonguç'um o şıkların sayısını 2'ye indirebiliriz. Biraz daha fazla soru çözdüğümüzde ise artık tek şıkka iner ve doğru yaparız.
Hocam Melih Burak demiş ki bugün hızlı ve bilgili var mı hocam demiş.
Evet, bugün hızlı bilgilimiz Instagram kanalımızda, Instagram sayfamızda olacak. Mutlaka takip edin arkadaşlar. Şimdi dünyanın 4 büyük, büyük şehrinde faaliyete geçen metro hatlarıyla ilgili bazı bilgiler şunlardır. İstanbul Tünel Metrosu açıldığında sadece bir metro hattı faaliyette ediyor. Aa, bak İ'yi ikinci sıraya yazdık. Öncesinde bir tane boşluk bıraktık. Bak demek ki İstanbul metrosu açıldığında sadece bir metro hattı faaliyette ise İ'den önce bir tane boşluk yapıp tamamlayıp getirebiliyoruz. Şimdi burada evet şu anda devam edelim tekrar. Bakın burayı bir kez daha gösterelim. Şimdi burada arkadaşlar anlamadığınız soru olursa bu arada bize sorabilirsiniz. Birazcık tabii ki seçici bir şey. Ben olabildiğimce yavaş gitmeye çalıştım ama zor bir konu.
Hocam zor bir konuymuş diyor arkadaşlarımız.
Evet, zor bir konu olduğu için olabildiğince yavaş gittim ama herhalde yine de kaçıran arkadaşlarımız olmuş olabilir. Birazcık evet, bu esas tam da 8. sınıfa yakın bir konu. 8. sınıf konusu esasında. Ama dediğimiz gibi Milli Eğitim Bakanlığı 6. sınıftaki örnek sorularda da bunu bizlere sordu. Şimdi devam edelim. Şimdi burada bir şeyimiz var. Sorumuz var. Of diye bakıyoruz. Ne kadar uzun bir soru. Hangisi yanlış diyor. Eyvah diyoruz. Hiç endişelenmemiz gerekiyor. Önce ne yapıyorduk? Önce kodluyorduk. Bak. Aylin'i A diye kodladık. Barış'ı B diye kodladık. Cüneyt'i C diye kodladık. Dilek'i D diye kodladık. Eda'yı E diye kodladık. Fatih'i F diye kodladık. Buraya kadar her şey tamam. Sonra günler var. Günler zaten belli. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Gün kişiyi yazdık. Sonra blokları belirliyoruz. Bloklardan kastımız ne? Diyor ki Aylin'in dersi Cüneyt'in dersinden bir gün sonra. O zaman C'nin yanına A yazıyoruz. Eda'nın dersi Barış'ın dersinden bir gün önce. O zaman E'nin önüne B yazıyoruz. Bakın sadece bize verilen bilgilerle bunu yapıyoruz. Eğer bize bu bilgi verilmeseydi biz böyle bir şey yapamazdık. Bize isimler verildi. İsimlerin ilk harfini yazdık. Bize bloklar verildi. Blokları yaptık. Ve en sonunda da kesin bilgileri yerleştiriyoruz. Kesin bilgi neymiş bakalım. Diyor ki Dilek Cuma günü ders almaktadır diyor. Dilek nerede? Burada. Dilek'i hangi isimle kodlamıştık? Hangi harfle kodlamıştık? D ile. O zaman Dilek'i D diye yazdık ve ardından da buraya diğerlerini yazmadık. Niye yazmadık hocam? Çünkü bilmiyoruz yani. Diğerleri kesin değil. CA burada olabilir. CA yani diyor ya Aylin'in dersi Cüneyt'in dersinden bir gün sonradır diyor ya. O zaman CA burada olabilir. Burada da olabilir. Burada da olabilir. Ama şuradaki Dilek'in Cuma günü ders alması kesin. Bununla alakalı hiç tartışmaya gerek yok.
Sonrası olabilecek ihtimalleri yazıyoruz. CA ve EB'yi böyle koyabiliriz. EB ve CA'yı böyle koyabiliriz. Dolayısıyla F yani Fatih'in dersi kesin kesin Cuma günü olmuş oluyor. Şimdi bu tarz sorularda esasında mantık şudur arkadaşlar. Bakın size çok güzel bir taktik vereceğim. Size burada bir sürü isimler verir. Burada bu isimlerle alakalı bir sürü bilgiler verir. Sonra da burada seçenekler verir. Seçenekte ne yapacaksın biliyor musun? Bak burada hangi isim var? Dilek var. Burada hangi isim var? Aylin var. Burada hangi isim var? Cüneyt var. Eda var, Barış var. Peki burada olup da, ya daha doğrusu burada yazıp da burada yazmayan, yani bak burada bir isim var Cüneyt. Cüneyt burada. Barış, Barış burada.
Eda hocam.
Aylin, Aylin burada. Ama Eda seçeneklerde yok.
Aa.
Bak seçeneklerde olup burada olmayan bir isim bul bana. Hadi bakalım.
Seçenekler Barış, pardon, Aylin. Hayır o da var. Cüneyt, Fatih hocam, Fatih.
Bak gerçekten kafa karıştı değil mi?
Fatih hocam.
Ha Fatih. Şimdi Fatih bizim için önemli bir unsur. Çünkü Fatih'in dersi cumartesi günüdür diyor ya. Bu bizim için bir çıkış noktası olacak. Burada hangisi kesin olarak yanlıştır, hangisi kesin olarak doğrudur da önemli bir bilgi olacak. Şimdi bu birinci taktik. Ama biz esasında bu taktiğe de hiç gerek duymadan rahatlıkla zaten bak tekrar söylüyorum. İsimleri kodladık. İsim kodlamada bir sıkıntı var mı Tonguç?
Yok hocam.
Tamam. Sıralamada zaten günleri biliyorsun. Günleri say bakalım. Pazartesi, salı.
Hayır, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi.
Bu da belli. Blokları zaten adam burada verdi. Dedi ki Aylin'in dersi Cüneyt'in dersinden bir gün sonra dedi. Eda'nın dersi Barış'ın dersinden bir gün sonra dedi. Buraya kadar da her şey tamam. Bir de kesin bilgileri yerleştiriyorduk biz. Kesin bilgi neydi Tonguç'um? Dilek Cuma günü ders almaktır. Tamam, güzel.
Dile Cuma yerleştireceğiz.
Şimdi CA'yı buraya koyduk. EB'yi buraya koyduk. Veya bunların yeri değişebileceği için EB'yi buraya koyduk, CA'yı buraya koyduk. Dolayısıyla bunlar hep bir gün sonra olduğu için CA'yı bak şu sarı ile gösterdiğim CA'yı şuraya sıkıştırabilir misin?
Hayır sıkıştıramayız.
EB'yi buraya sıkıştırabilir misin?
Hayır sıkıştıramayız.
O zaman CA'yı ve EB'yi buralarda bir yerde böyle dolambaç yapacaksın. Ama kesin değil.
Fatih o zaman son sonra. Sonda.
Fatih'in dersinin cumartesi günü olduğu belli.
Cumartesi.
Şimdi o zaman kesin olarak yanlıştır diyor ya. Fatih'in dersinin cumartesi günü olduğu kesin olarak yanlış değil. Bu doğru. Bunu biz rahatlıkla görebiliyoruz.
Doğru.
Bu geçtik. Cüneyt'in dersi pazartesi günüdür. Bu kesin doğru mu Tonguç'um? Veya kesin.
Ve hayır olmayabilir. Çarşamba da olabilir. Demin yaptınız hocam.
Harikasın. Barış'ın dersi çarşamba günüdür diyor. Barış'ın dersi çarşamba günü olur.
Olmayabilir. Hayır öyle bir şey. Hatta hiç olmuyor. Kesin yanlış.
Kesin yalnız bak. Çünkü buraya da getirsen, bunu buraya da getirsen Barış ya salı oluyor ya perşembe oluyor. Çünkü Barış rezil. Barış'ın dersi Eda'nın dersinden bir gün önce. Dolayısıyla burada şuna dikkat ediyorum. Bak Eda'nın dersi Barış'ın dersi.
Cevap Ceyhan.
Cevap Ceyhan gibi. Ama Denizli'yi kontrol edin. Aylin'in dersi perşembe günüdür diyor. Aylin nerede?
Olabilir.
Evet.
Olabilir.
Perşembe olabiliyor, salı da olabiliyor. Aa kesin perşembe değil bak. Kesin olarak yanlıştır diyor. Kesin olarak perşembe günü olmayacak diye bir şey yok. Bazen salıda olabilir diyoruz. Şimdi o zaman soru, şimdi burası çok çok önemli. Biz birincisi bunları sıraya dizerken kesin bilgileri tabloya yazıyoruz. Kesin olmayan bilgileri tabloya yazmıyoruz. Şimdi diğer kısma baktığımızda, şu kısma baktığımızda Farklı durumları mutlaka belirlememiz gerekiyor. Leyla ile Osman farklı filme gittiyse, drama etkinliği bir gün arayla yapılıyorsa buna dikkat etmemiz gerekiyor. Veyahut da bize dedi ki mesela Enes, Akif, Burak, Doğukan bir koşu yarışması. Sadece bu kadar dizebiliriz. Akif nerede, Enes nerede bunu bilmiyoruz. Devam edelim. Demiş ki mesela Merve ve Nihat aynı filme gitmiştir diyor. Burada MN'yi yan yana yazıyoruz. Arasına çizgi çekmene gerek yok. Ama Eray Fatih'in bir üst katında oturmaktadır diyorsa E'yi F'nin üstüne yazıyoruz. Veyahut da Nazlı ile Şule yan yana koltukta oturmaktadır diyorsa N ve Ş yazıp araya çizgi çekiyoruz. Araya çizgi çekmemizin sebebini anlıyorsun değil mi Tonguç'um? Çünkü bir üst katta diyor. Ama Metin ile Hakan yarışı peş peşe tamamlamıştır diyor. O zaman burada bunu bu şekilde koyabiliriz. Fakat eğer hemen peş peşe, yan yana, bir üst, bir alt gibi sınırlamalar yoksa sadece önce sonra diyorsa buralara aralara boşluk bırakmamız lazım. Çünkü diğer türlü risk olur. En baştakini bir kez daha söylüyorum. Burası bizi en çok rahatlatan kısım. İsimlere belli bir kod veriyoruz. Harf kodu veriyoruz ilk harfini. Ama satranç ve seramik ikisi de S harfiyle başladığı için burada birine ST, birine de SB diyoruz. Şimdi bununla alakalı beraber sorular çözeceğiz arkadaşlar. Bu soruların çözümüne dikkatli olun. Bunlar bir tık zor sorular ama sizler çok rahat bir şekilde bunları yapabilirsiniz diye düşünüyoruz. Hadi bakalım dikkatli bir şekilde hocamızla devam edelim.
Yapabiliriz tabii ki hocam, hemen birkaç yorum okuyup derse geçebiliriz diye düşünüyorum. Kimler burada bakıyorum? Hüseyin Keser, bir öğrenci, Melih Demiray, Nuran Yener, İskender İskender, canım İskender çekti. İbrahim Öklü, Asel Özben, Arda, onun dışında Muhammed Çağrı Topal, Tuğba Özbina, Mustafa Buğra Özcan, Samet Adıyaman, hepsi burada hocam.
Evet, biz de hemen vakit kaybetmeden, arkadaşları bekletmeden geçelim. Önemli bir konu sözel mantık soru çözümü ve sözel mantık soru çözümünde artık birkaç yıldır sorularımız geliyor arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Baktığımız zaman soruya, bu bilgilere göre öğrencilerin yüksek puandan düşük puana doğru sıralaması hangisinde doğru verilmiştir deniliyor. Bu tür sorularda arkadaşlar sayılarla aramız çok çok iyi olacak. Yani bize söylenmese bile 1, 2, 3, 4 kaç kişi varmış? 4 kişi var. Tamam. Biz bunu şıklardan giderek de yapabiliriz. Önemli olan bizim nasıl yaptığımız değil, doğru yaptığımız bu tür sorularda. Hemen bakalım. Nalan ve burada tabii soruda ne diyor? Yüksek puandan düşük puana. Yani bu taraftakiler yüksek, bu taraftakinin ise düşük puanda olması lazım. Nalan Emre'den düşük bir puan almıştır. O zaman Nalan Emre'den düşük bir puan aldıysa Nalan sağda, Emre'nin solda olması lazım. Nerede olduğunu bilmiyoruz ama böyle olması lazım. Böyle olmayanları ne yapalım arkadaşlar? Eleyelim. Bakalım Nalan bu tarafta. Eledik. Emre solda, Nalan sağda. Doğru. Nalan bu tarafta. Eledik.
Yallah Nalan.
Yallah Nalan. Gitti Nalan. Bakalım. Emre bu tarafta, Nalan bu tarafta. Bu kalsın. Şimdi ikinci maddeye gidelim.
Kalsın hocam.
Bakın bir maddeden iki tane şıkkı eledik. Önemli.
Sarp Emre'den yüksek puan almıştır. Bakalım Sarp'a. Bu sefer demek ki Sarp da Emre'den solda olacakmış. Madem yüksekten düşük puana doğru sıraladık. Bakalım.
Hocam Sarp hocaları yalakalık yapıyor, ondan almış olabilir hocam.
Vallahi Sarp yapar.
Yapabilir hocam, belli olmaz bu işler.
Yapabilir ama günahını almayalım gene de hadi.
Evet doğru hocam, belki de hak ederek almıştır.
Belki de. Şimdi Sarp Emre'den solda mı? Solda. Ama Sarp Emre'den solda değil. Bunu eledik. Demek ki D şıkkı olduğu ortaya çıktı. Turgay diyor önce ve sonra öğrenci vardı. Evet var. Emre 80 almıştır. İsterse 99 aldı desin. Fark etmez. Sarp da 100 almış olabilir. Cevabımız D. Kimler bizle beraber?
Yeter Öztürk bilmiş, Yusuf Baluken, Türker Erkal, Havva Koç, Doğru Er, Süheyla Ulumaskan bilmişler hocam.
Hepsini tebrik ediyoruz. Hepsini tebrik ediyoruz ve devam ediyoruz. O önemli bir Kızılay'ın bir afişi var. Verilen afişle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir denilmiş. A. Kan bağışı yapmak hayat kurtarmaktır. Afişi okuduğumuzda bir kez kan bağışı yaparak 3 kişiye can verebilirsiniz deniliyor. Can verebilirsiniz dediği için evet bir tür hayat kurtarmak mıdır? Hayat kurtarmaktır. Diğerlerine baktığımızda en fazla 3 kişiye kan bağışı. Burada 3 kişi demiş ama en fazla 3 kişi dememiş. Onun için eliyoruz. Her hafta düzenli olarak kan bağışı. Bunlar doğru da yanlış da olabilir. Biraz önce söylediğimiz gibi bunu bir paragraf gibi kabul edip nasıl hocalarımız yıllardır dedi. Paragraftan çıkmıyorsa bir yorum onu şıkta aramamalıyız. Bu görselde yoksa doğru yorum aramamalıyız. Dolayısıyla C'de olmaz. Sağlık durumuna bakılmaksızın herkes kan bağışı yapılabilir. Böyle bir şey de görselden çıkartamıyoruz. Cevabımız A.
A şıkkı cevabını ver. Hocam çok fazla D gelmiş. D şıkkı diyen arkadaşlarımız maalesef birbirlerini gaza getirmişler. A şıkkı diyen Zehra Göktaş tebrik ediyoruz. Onun dışında Ahmet Akif Dağlı, aşağı doğru indiğimde Mehmet Balyanlı bilmiş, Fatih İleri bilmiş, tebrik ederiz hocam.
Tebrikler. Hepsini tebrik ediyoruz. Bir sonraki soruya geçelim. Önemli bir soru. Deniliyor ki bu bilgilere göre Leyla hangi şehirde okumaktadır? Bir sınıfta 4 kişi aynı sene üniversite tercihlerinde şunları: gastronomiyi, resmi, tiyatro bölümlerini kazanıp İstanbul, İzmir, Samsun ve Antalya illerine gitmişlerdir deniliyor. Şimdi bu tür sorularda kesin bilinen ve sayıca çok olandan bilinmeyene doğru gitmek mantıklı. Baktığımızda hemen yazalım. İstanbul, İzmir, Samsun, şöyle başlarını yazalım ve Antalya. Bu 3, 4 ilimizi yazdığımız zaman arkadaşlar, bu arkadaşların gittikleriyle ilgili bir de şunlar biliniyormuş. Hacer ve Leyla farklı bölümlerde okumaktadır. Tamam. Hacer farklı, Leyla farklı. Bunu çarpı olarak yapabilirsiniz. Kendinizin bir stili olsun. Bunu geliştirin arkadaşlar. Leyla resim bölümünde okumaktadır. Tamam. Leyla da resim. Şu anda bilmiyoruz. Hacer Samsun'da yaşamaktadır. Ha, bir tane bakın buradan gideceğimiz bir şey çıktı. Hacer yazalım. Hacer nerede yaşamaktadır? Samsun'da yaşamaktadır. Tamam. Gastronomi okuyanlar İstanbul ve Antalya'da yaşamaktadır. O zaman şöyle yazalım. Gastronomi okuyan demek ki iki kişi. Şuraya Bölümleri yazacağımıza göre gastronomi yazdığımızda şuraya arkadaşlar gastronomi, gastronomi yazdık. İki bölüm olduğunu anlıyoruz. Bizden ne isteniyordu? Leyla hangi şehirde okumaktadır? Şimdi Hacer'in Samsun'da olduğunu, Antalya'da da gastronomi okunduğunu bildiğimize göre Leyla nereye kalıyor zaten? İzmir'e kalıyor. Yani İzmir'de yaşamak zorunda. Dolayısıyla cevabımız B. Ama hocam bir sürü şey vardı burada. Resim vardı, tiyatro vardı. İşimize yaramıyor ki. Bu tür sorularda böyle kalabalık bilgi verilebilir. Ama biz arasından işimize yarayanları seçmeliyiz ve hiçbir şey anlamadım deyip tablo yapmayı bırakmamalıyız. Bu tür sorularda tablo yapmak çok önemli. Bakın İstanbul, İzmir, Samsun, Antalya dedik ve tablo üzerinden çözdük.
Eda Şahin bilmiş. Onun dışında Tuğba Karaman, bakıyorum Melda Aykın, Caner Yakut, Nurgüzel Yılmaz, Umut Sacit Akyol, Nisa Turhan, Yusuf Fatih A demiş bilememiş, Serkan Miraç, Bulut C demiş olmadı, Yusuf Şahin bilmiş, Berat Bozbey, Fatih İleri, Nurgüzel Yılmaz, tebrik ediyoruz hocam.
Arkadaşlar 2 yıl sonra bu tür sorular sınavda sizi bekliyor. Onun için videolarımızı takip edin ve soruları mutlaka çözün. Hemen bakalım arkadaşlar. Buna göre Bilge'nin seçtiği şifrelerden hangisi kuralların tamamına uygundur deniliyor. Bilge yeni bir e-posta hesabı açmıştır. Hayırlı olsun. En az 6, en fazla 9 karakter uzunluğunda olmalıdır. Şimdi yine madde madde gideceğiz burada biraz önceki ilk baştaki sıralama sorusu gibi bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 kalsın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu da kalsın. 6 taneymiş karakter. 1, 2, 3, 4, 5 eledik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha, bir tanesini eledik. Şifrede sayısal sıralamada ard arda gelen rakamlar yan yana yer almamalıdır. Ne gibi demek istiyor? 3 ile 4 olmaz diyor. 3 ile 4 yan yana olmamalı veya 5 ile 6. Bakalım 2, 6, 5, 6, 5. Bundan bir şey eleyemedik. Biz de bu şıkkı eledik. Şifrede Ç, I, J, Ö yumuşak G harfleri kullanılmamalıdır. Kullanılmış mı bakalım? Hiç bunlardan olduğunu görmüyoruz. Bundan da eleyemedik. Allah Allah diyebilirsiniz. Ama bazen son şıkka, son maddeye kadar bir şeyler saklanabilir. Şifrede en az bir özel karakter neymiş? Şundan, şu V artı eşittir işaretinden ve et işaretinden olmalıymış. Bakalım. Olmayanlar var. Ünlem işareti var hocam. Ama ünlem dememiş ki orada. Bakalım. Alt çizgi var hocam burada diyorsunuz. Ama alt çizgi dememiş ki. Bakalım. Ha, artı var. Demek ki bu olabilir. Ama bir madde daha var. O da tutuyor mu? En az bir adet küçük harf. En az bir adet küçük harf var mı? Var. H harfi. En az iki adet büyük harf. Bakalım N var. T var. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı.
D şıkkını söyleyenler Erdal Şimbili, en yukarılara çıkıyorum. Kimler bilmiş ilk diye Merdo İlkem, Marul Kafa D demiş. B diyen arkadaşlarımız yanıldı. Aktif Gamer Arda Toprak D demiş. Nehir Aksoy bilmiş. Dilber Ozu Ök ve Ufukcan Çelik'i de tebrik ederiz. Diğer bilen arkadaşları da tebrik ediyorum. Hepsini okuyamıyorum hocam.
Evet.
Kırılıyorlar sonra bana ya.
Birisi de demiş ki Evson Weapon, ben okumuş olayım. O da diyor okumadınız adımı diyor. Okuduk bak, 6 yayına da katılmış.
Ya değil mi hocam?
Ve evet, seyircilerimiz de geliyor 6 olmadığı halde. Teşekkür ediyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Her öğrenci sadece bir kursu tercih edebilmektedir diyor. Tamam, gördük. Yandaki grafikte sınıftaki öğrencilerin okul dışında kalan zamanlarına gittikleri kurslarla ilgilidir. Buna göre hangisi söylenemez? Burada çok işimiz zor değil. Direkt grafik üzerinden bunu çözebiliriz. Dans kursuna katılan öğrencilerin sayısı tiyatro kursuna katılanlardan fazladır. Bakalım %40, tiyatro kursu %15. Dolayısıyla doğru. Sınıftaki öğrencilerin %80'i resim kursuna katılmamıştır. Hocam nasıl bulacağız? Resim kursuna %20'si katıldığına göre 100'den 80'i çıkartırsak Tankut 20 kalır değil mi?
20 kalır hocam.
Devam edelim. Resim ve müzik kursuna katılanların toplam sayısı, bakalım resim ve müziğe kaç yapıyor? %20, 25, %45 yaptı. Dans kursuna katılanlardan fazladır diyor. Bu da doğru. Ve bakalım devam edelim. Sesi güzel olan öğrenciler müzik kursuna gitmiştir. Biraz önce ne demiştik? Grafikte olmayan bir şeyi yorumla. Belki de sesi çirkin olanlar gitti bir şeyler kazanalım diye.
Kargalar gitti belki de hocam.
Belki de senin sesin güzel mi Tankut?
Çok güzel hocam.
Tebrik ediyoruz. Bir gün inşallah gösterirsin bize.
Hocam bu yayının sonunda zili ben çalıyorum. Çalacağım hocam zili.
Tamam. Bekliyoruz o zaman. Devam edelim bir sonraki soruya. Bu arada kimler bizimle beraber?
Hocam D şıkkını yapan arkadaşlarımız İbrahim Kurtoğlu, Taha Kaya, Necla Aslan, Handan Arıkan, Mehmet Akif Dağlı B demiş, bilememiş hocam. Onun dışında Murat Taşçı ve Ebrar Su İlhan'ı tebrik ediyoruz.
Evet, Merve Açıkgöz'ü de tebrik ediyoruz. Devam edelim. Buna göre öğrencilerden hangisi servise C sokağından binmiştir? Ha, yine biraz üzerinde durmamız gereken bir soru. 1, 2, 3, 4, 5 isimleri siz okuyorsunuz arkadaşlar. 5 kişi varmış. Okula gitmek için aynı serviste binmektedir. Ve A sokağından başlayarak sırasıyla B, C, D, E sokaklarında belirlenmiş noktalardan yolcuları almaktadır. O zaman biz de madem bu sokaklardan alıyor, adlarını bunların yazalım. Belirlenmiş noktalardan almaktadır. Servise binen öğrencilerle ilgili bilinenler şunlardır. Neler biliniyormuş? Her öğrenci farklı bir sokaktan. Yani diyor ki 5 tane sokak var. 5 tane de öğrenci var. Ne demiştik biraz önce? Hiç söylenmese bile sayılarla, özellikle kaç tane olduklarıyla aramız iyi olmalı. 5 sokak var, 5 öğrenci var. Bazen farklı da olabilir. 5 sokak, 4 sokak, 5 öğrenci de olabilir. Buna da alışkın olalım. Devam edelim. Hilal ve Kenan'ın servise bindiği sokaklar arasında 2 sokak vardır. Hilal ve Kenan'ın bindiği sokaklar arasında 2 sokak vardır. O zaman bakın tabloyu 2'ye çıkarmamız lazım. Neden? Hemen rastgele söylüyoruz tabii ki. Hilal ve Kenan'ın servise bindiği yer arasında 2 sokak varsa arkadaşlar, Hilal burada bindiyse Kenan'ın şurada binmesi lazım. Ya da Hilal burada bindiyse Kenan'ın burada binmesi lazım. Neden? Bir sonraki maddeye bakalım. Gökçe Salih'ten bir önceki sokakta. Ha, demek ki şöyle olmalı. Gökçe şurada binmeli, Salih şurada binmeli. Yani Gökçe Salih, bu GS yazıyor. Galatasaraylı birim hazırladı. Nedir bu soruyu?
Hayır hocam, buradaki herkes Barcelona'yı tutuyor hocam. O yüzden onlar hazırlayamazlar.
Oo, o zaman ben korona takımındayım.
Oo, Allah korusun hocam.
Evet, yenmek için yani.
He, anladım hocam.
Evet, GS demiş. Bakalım. GS yani Gökçe Salih, Gökçe Salih. Hocam bu mu bu mu? Bir tane daha var maddemiz. Ceren servisi A sokağından binmemiştir diyor. Ha, demek ki Ceren'in burada olduğu şıkkı iptal edeceğiz. Ceren ancak burada olabilir. Şimdi o zaman C sokağından kim binmiştir diye soruluyor. Baktığımızda şu alttakini iptal etmiştik. S demek ki Salih. Cevabımızın D şıkkı olması gerekiyor.
Nisa Derin Ulusoy, Mehmet Emin Berk, Muhammed Çağrı Topal B demiş bilememiş. Nisa Derin Ulusoy bilmiş. Yukarılardan Tuana Çelikgöz bilmiş. D şıkkını veren başka kim var bakıyorum. C, B arasında çok gidip gelmişler. Ela Zengin D demiş bilmiş. Başka D var mı? Uğur Barut, Samet Saycan D demiş. Kutluyoruz hocam.
Evet, biz de hepsini kutluyoruz. Ve zille sizi baş başa bir çok güzel söyle artıktan.
Zil çalıyor hocam. Aç kapıyı, gir içeri.